Sonra parakomandörle atladım.
Süper.
Daha sonra da serbest atlayışlar yaptım.
Çok güzel. Ben yamaççıyım ama.
Siz yamaççısınız.
Ee, burada da Kartal'da e, İsmail'in önünde paramotorlu uçuşlar yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Evet.
Ben, tamam ben uçtu.
Maltepe'de bize izin vermiyorlar.
Ben size izin vereceğim. Çünkü ben paraşütçüyüm.
Teşekkür ederim.
Meslektaşlarımı çoğaltmam lazım.
Evet.
Ben e, hala rüyama giriyor ya. Rüyamda uçuyorum.
Uçurayım mı sizi?
Vallahi uçuralım.
Tamam. En yakın zamanda tamam.
Tamam. Telefonunuzu alıyorum. Asistanımı alıyorum.
Telefonu alın hemen.
En yakın zamanda Kartal'dan uçuralım sizi, olur mu?
Tamam. Tamam. Tamam.
Başkanım o çok enstantan olabilir.
Tamam. Ben memnun oldum ya.
Başkan baş, başkanlar uçuyor, evet.
Çok güzelsiniz. Efendim? Evet.
Evet.
Bizim projelerimizi bir gördünüz mü? Takip ettiniz mi?
Maalesef.
Broşür veriyoruz.
Verdik verdik.
Şöyle broşürlerimizi ta takip edin.
Tamam, alın.
Bakın burası çok güzel. Anadolu'nun en büyük millet bahçesi olacak. Şurası.
Buranın üstünde böyle uçarız.
Olabilir. Bunun içinde uçabilir.
Öyle açılışlar yaparız.
Aynen yaparız. Bakalım.
Ben destek olurum.
Tamam bakın şurada projelerimize bakın.
Evet. Desteklerinizi bekliyoruz.
Statlarımız
Elbette, elbette.
Bunlar olabilmesi için
bak şöyle yeşil alanlar vesaire.
Çok güzel. E, detaylı incelemek isterim.
otuz. Evet.
Müsait bir zamanınızda
Tabi bunu size veriyorum.
Tamam.
Tabii.
Bir bakın.
e, ben de
Şuraya tam Aydos'un tepesine mükemmel bir, bir sosyal tesis yapıyoruz. Oradan bütün Yalova'yı, efendim adaları, Tuzla'dan ta Bakırköy'e kadar göreceğimiz güzel bir sosyal tesis yapıyoruz. Projesinin dizaynı da bize ait.
ben de sizden bir şey rica edeyim o zaman başkanım.
Buyurun.
Biz Aydos'ta ve Kayışdağı'nda da uçuşlar yapıyoruz.
Ora
E, oralarda kendi tepelerimizi oluşturduk.
evet.
Kayışdağı normalde yasak. E, çünkü notamlı bir bölge değil. Aydos'ta da atış alanı olduğu için sürekli o uçuşu yapamıyoruz.
Atış alanı kalktı oradan.
Biz istiyoruz ki İstanbul'da yamaç paraşütünü yaygınlaştıralım.
Biz
E, semalarda böyle paraşütler, paramotorlar.
süper. Tamam. Ben paraşütçüyüm ya. Bir paraşüt şeyi bulduk yani. <laughs> Biz orada biliyorsunuz e, Aydos'ta orada böyle şey yapıyoruz. E, gölün kenarında kamp alanları yapıyoruz.
Çok iyi.
Offroad imkanları sağlayacağız.
Süper.
Ondan sonra orada böyle e, piknik alanları, e, mesire alanları yapacağız. Bunu incelerseniz göreceksiniz.
Tamam.
Şuradan Karako'da giderseniz bizim yüz tane böyle projemiz var.
Bütün proje.
Tamamdır.
Oradan da takip edebilirsiniz.
Tamam.
Alın telefonlarını,
Telefonu alın.
Tamam.
biz irtibatlı olacağız.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum. Ben de öyle.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok sağ olun.
Hoşçakalın. Başarılar.
Uçacağız bakalım.
Ben